Kusuruma bakmayın benim, dostlar, bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm. Deli divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Ama yok da sayılmam hani. Var olan bir şeyim ben. Haydi ben bensiz geleyim, sen sensiz gel. Ne varsa şu ırmağın içinde var. Soyunalım iki can, dalalım şu ırmağa, hadi. Bu kupkuru yerde yakınmaktan gayri ne gördük? Bu kupkuru yerde ne gördük zulümden gayri? Bu ırmakta ne ölmek var bize, bu ırmakta ne gam var, ne keder var, ne dert. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel. Gelemem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır dostum. Senin şanına sadece gelmek yaraşır. Senin şanına sadece gelmek yaraşır. Durma, çabuk gel.